Polonya coğrafi konumundan dolayı tarih boyunca birçok kez komşuları tarafından istila edilmiştir. Ülke, toplamda 43 farklı istilanın acısını çekmiştir. Bu topraklar, tarihin akışında sayısız kez işgal edilmiş ve 123 yıl boyunca yabancı egemenlik altında kalmıştır. Derinliklerdeki tarihi olayları irdelediğimizde, İkinci Dünya Savaşı'nın gölgesinde Polonya'nın Almanya tarafından işgaliyle karanlık bir döneme girdiğini görüyoruz. Bu savaş, Polonya'nın tarihin en zorlu anlarını yaşadığı ülkelerden biri olmasına neden olmuş, yıkımın ve mücadelenin izleri bu topraklara derin bir şekilde kazınmıştır. Vodka, dünyanın en yaygın bilinen alkollü içeceklerinden biridir. Birçoğumuz vodka'nın Ruslara ait olduğunu düşünse de, aslında 1405 yılında yazılan Polonya mahkeme belgelerinde vodka'nın Polonya'da üretildiği belirtilmektedir. Ayrıca vodka ilk zamanlarında bir tür ilaç olarak kullanılmıştır. Orta Çağ'dan beri vodka üreten Polonya, bu geleneği sürdürmekte ve dünya çapında tanınmış markalara sahiptir. Polonyalılar yılda yaklaşık 260 milyon litre vodka üretmektedirler. Avrupa bizonu, Avrupa'daki en büyük kara hayvanlarından biridir. Ortalama olarak 600 kilogramdan daha ağırdır. Bu hayvanlar bilge bir görünüme sahiptir ve Avrupa'nın en büyük hayvanları arasındadır. Binlerce yıl önce Avrupa'ya yayıldıklarında Polonya'daki Białowieża Ormanı'nda bulunabilirlerdi. Bu orman Avrupa'nın son ormanlarından biridir ve 150 bin hektarlık geniş bir alana yayılmıştır. Bu devasa hayvanlar için harika bir yaşam alanı sunar ve onları görenler için geçmişte Avrupa'nın dört bir yanına dağılmış olan bu gizemli hayvanların izlerini hatırlatır. Bugün gördüğümüz Polonya'nın başkenti Varşova eski bir şehir değildir. 1944 yılında Dünya Savaşı sırasında Nazi Almanyası tarafından yoğun bomba saldırılarına maruz kaldı ve şehir neredeyse tamamen yıkıldı. Toz içinde kalan şehir, savaş sonrasında yoğun çalışmalarla yeniden inşa edildi. Polonyalılar savaştan sonra Bernardo Bellotto'nun detaylı resimlerine başvurarak şehri yeniden şekillendirdi. Bu yoğun çalışmaların sonucunda Varşova, 14. yüzyılda olduğu şekline geri döndü. Polonya'da evlenme yaşının diğer Avrupa ülkelerine nazaran oldukça genç olduğunu görmekteyiz. Avrupa genelinde ortalama evlenme yaşının 32 olduğu düşünüldüğünde Polonya'da bu yaş ortalamasının 24 olduğu dikkat çekiyor. Bu durum Polonya'nın zengin tarih ve kültür dokusu içinde Avrupa'nın diğer bölgelerinden biraz farklı bir yer tuttuğunu gösteriyor.